Zaten hep de iş yapar. Ay 10 gündür buradayız.
Biz ilkbaharda yaylaya gidiyoruz. Bir iki, iki buçuk ay kadar orada kalıyoruz. Sonra hava biraz serin oldu mu, bir de araziler açıldı mı, biçer geldi mi biz de geliyoruz yavaş yavaş. Üst tarafta sıcaktır, su azdır. Su sıkıntımız var. Ondan dolayı çıkıyoruz yaylaya. Bir de yaylamız var, daha iyidir, daha serindir. Hayvanlar için iyidir. Yeri rahattır, çoban için de rahattır.
Biz şu anda yayladan dönüş yapmışız. İlkbaharda gidiyoruz Mayıs'ın sonunda. Yayla serindir, güzeldir. Suyu çok. Orası hep düzlük yerdir, yeşil alandır. Hayvanlardan gelişmesi iyi olur tabii. Süt için gidiyoruz. Sütü peynir yapıyoruz. Tereyağı yapıyor, lor yapıyorlar. 2 ay kalıyoruz yaylada.